Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizler için dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz kat kat bir katmer tarifi paylaşıyorum. Tüm detaylarını sizler için hazırladım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek tarifime başlıyorum. Yoğurma kabının içerisinde 5 su bardağı elenmiş un var. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Daha sonra 400 mililitrelik suyu azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Diğer yandan da karıştırıyorum. Kabıma almış olduğum unun ortasına bir çukur açtım. Suyu tam ortasına döküyorum. Diğer yandan da karıştırıyorum. Suyun ılık olmasına dikkat edelim. Yavaş yavaş ekliyorum. Diğer yandan karıştırıyorum. Kenardaki unları içeriye doğru alarak karıştırıyorum. Hamur katı bir kıvama geldi. Artık elimle yoğurmaya geçiyorum. Bu arada suyun tamamını ilave ettim ve yumruklayarak elime yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Bu arada hamurunuz cıvık olursa yarım su bardağı kadar daha un ilavesi yapabilirsiniz. Bu miktar kullanmış olduğunuz unun markası ve kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Bakın hamurun kıvamı oldukça güzel. Ne sert ne de çok yumuşak olmalı. Elime artık yapışmıyor. Hamuru tezgaha alıp tekrardan toparlıyorum ve artık bezeleri ayırıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler olması yeterlidir. Bu arada bezelerin her birinin eşit olmasına dikkat ediyorum. Toplamda 7 adet beze hazırladım ve bezeleri yuvarlıyorum. Bezeleri yuvarladıktan sonra bir tepsinin üzerine bütün hepsini alıyorum. Üzerine bir poşetle kapatıyorum. Mutlaka bir poşetle kapatalım. Aksi halde üzeri kurur. Hem de bu sayede daha iyi bir şekilde dinlenip kolay bir şekilde açılır. Bezeleri 15 dakika boyunca dinlendirdim. Şimdi bezelerden bir tanesini alıyorum. Tezgaha ve bezenin üzerine bir miktar un serperek bezeyi açıyorum. 50-60 santim çapında bezeyi açmaya çalışıyorum. Yuvarlak bir şekilde açmaya özen gösteriyorum. Bu işlemi oklavayla yaptığınızda daha kolay bir şekilde açılacaktır. Dilerseniz merdane ile de açabilirsiniz.
Bu arada buraya kadar beni izleyen izleyicilerimden, arkadaşlarımdan yorumlarınızı bekliyorum. Bu bir emoji olabilir, bir çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa benimle paylaşırsanız mutlu olurum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın diyerek tarifime devam ediyorum. Bezemi açtım. Şimdi üzerine 150 gram eritilmiş tereyağından 3-4 yemek kaşığı kadar bolca döküyorum. Daha sonra yufkanın kenarlarını içeriye doğru kapatarak her yerini yağlıyorum. Daha sonra görüntüde görmüş olduğunuz gibi şekil veriyorum. Bu sayede kat kat tel tel katmerler olacak. Bezeleri teker teker hepsini şekillendirip açıyorum. Şimdi diğer bezeyi de aynı işlemi uyguluyorum. Şekil vermesi de oldukça pratik ve zevkli. Bütün bezelere aynı işlemi uygulayıp hepsini bir tepsinin içerisinde bekletiyorum. Üzerini temiz bir poşetle kapatıp buzdolabında yarım saat boyunca dinlendirelim. Bu sayede kullanmış olduğumuz tereyağı donacak ve daha kolay bir şekilde açılacak. Dilerseniz bu şekilde üzerine streç filme sarıp buzdolabında bekletip ertesi gün kahvaltıya pişirebilirsiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Hem görüntüsü hem lezzeti oldukça güzel ve pratik. Bakın şimdi yarım saat boyunca buzdolabında beklettim. Merdane yardımıyla açıyorum, yani inceltiyorum. Şeklini bozmadan inceltmeye çalışıyorum. Bu incelik yeterlidir. Şimdi önceden ısıtmış olduğum orta ateşteki tavaya yerleştiriyorum. Hemen üzerine bir miktar fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyorum. Bu sayede kabarıp içi de çok iyi bir şekilde pişecektir ve kat kat ayrılacaktır. Mutlaka altına ve üstüne ilk çevirmelerde sıvı yağ sürüyorum. Bakın şimdi diğer tarafını çevirip oraya da aynı şekilde sıvı yağ sürüyorum ve nar gibi kızarana kadar alt üst çevirerek pişiriyorum. Bakın kabarıyor, içi de çok iyi bir şekilde pişecektir.
Şu anda pişiyor ama ben sizlere katlarını göstermek istiyorum. Bakın kat kat ayrılıyor. Gerçekten şahane, çok lezzetli bir katmer oluyor. Kesinlikle kahvaltılara denemenizi tavsiye ediyorum. Bütün hepsini hazırlayıp aynı şekilde aynı anda tava sıcakken pişiriyorum. Her iki tarafı da çok iyi bir şekilde kızardı. Şimdi artık alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde pişiriyorum. Katmerler artık servise hazır. Bakın nefis görünüyor. Şimdi sizlere ne kadar güzel kat kat dışı çıtır, içerisinin yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. Bakın kat kat ayrılıyor. Siz tarifimin son halini izlerken ben artık sizlere veda etmek istiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.